2026 Vision Boardlarımızı beraber yapalım. Şimdi size gereken malzemelerimiz ve nereden temin edeceğimizi hemen size anlatıyorum. Öncelikle böyle bir çerçeveye ihtiyacımız var. Ve kırtasiye malzemelerimiz. Tabii ki de hedeflerinizin hepsi burada olacak. Çerçevenizin arkasına koymak için bir tane mukavva kartonu almanız gerekiyor. Ama ben çerçevemin kartonunu kullandım. Siz de öyle yapabilirsiniz. Şimdi resimleri nasıl çıkaracağız? Kırtasiyeciye gittikten sonra A4'lerinize poster şeklinde basmasını isteyeceksiniz. Ben fotoğraflarımı Instagram'dan postlardan editledim. Hikaye yerinde böyle güzelce yerleştirdim. O şekilde çıkarttım. Ben bir sayfaya 4-5 tane falan ekledim ama çok büyük oldular. Siz bir A4 sayfası için 5, 6, 7, 8 tane fotoğraf koyup bastırabilirsiniz. Hem böyle size daha uyguna gelir. Resimleri editlerken Instagram'da bir kere bastığınız zaman kare şeklinde oluyor. Öyle olması gerekiyor fotoğraflarınızın. Yoksa kestiğiniz zaman oval şekilde olmasın. Kenarları dik olsun ki daha güzel yapıştırabilirsiniz. Ve iki tane uyarım var. Benim aldığım çerçeve ve aşağıya linkini bıraktığım çerçeve biraz kalitesiz, yani biraz dandik. Ve 30'a 40 ölçüleriydi benim yaptığım çerçeve. Size de gösterdim fotoğrafını. Daha büyük yapmak isterseniz daha büyük bir çerçeve alabilirsiniz ama bence en ideali 30'a 40 olan. Bu şekilde aşklar, görüşürüz.